Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde okul müdürlerinin, okul idarecilerinin ve öğretmenlerin öğrencilere ve öğrenci velilerine okullarda ek kaynak, yardımcı kaynak almaya, öğrenciler ve velileri buna zorlamaya çalıştıklarını ve öğrencilerin, velilerin bu konuda mustarip olduklarını dile getiren yayınlar yapmıştık. Nihayet yayınlarımız ses getirdi ve Milli Eğitim Bakanlığı Gaziantep'teki bu konuyu araştırması üzere müfettiş görevlendirdi. Öğrendiğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla görevlendirilen müfettiş bu konuyu incelemek üzere 3 hafta boyunca Gaziantep'te olacak. Tabii Kılıcı Keskin Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Erdal Kılınç bu konuyla alakalı bize bilgi vermiyor ama biz gazetecilik refleksiyle öğrenebildiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bu konuda öğrencilerin ve velilerin artık müsterih olması gerektiğini belirtmem gerekiyor. Ve önümüzdeki günlerde bu konuyla alakalı bir yayın daha yapacağım. Burada yayın evlerinin ve kırtasiyelerin pozisyonlarını anlatacağım. Bu ayrı konu. Gelelim bugünkü konumuza. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanlığı Kongresi'ni konuşacağız. Siz bu yayını izlerken Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanlığı Kongresi gerçekleşiyor olacak ya da başlamak üzere olacak. Şato Restoran'da bugün CHP Şehit Kamil İlçe Başkanı yapılan kongreyle belirlenecek. İki aday var. Birisi Eren Kaşısarı, bir diğeri mevcut CHP Şehit Kamil İlçe Başkanı Hurşit Yıldırım. Ben bugün biraz daha Hurşit Yıldırım'dan bahsedeceğim ve bu kongrenin ne anlam taşıdığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Toplam 400 delegesi var Şehit Kamil ilçenin, CHP'nin. Bu 400 delege, kongre delegesi, ilçe kongresi delegesi. Bu 400 delege bugün Kaşısarı mı Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanı olacak, yoksa mevcut ilçe başkanı Hurşit Yıldırım mı yeniden CHP Şehit Kamil'in başkanı olacak? Bu 400 delege bunu belirleyecek. 400 delegeden katılım sayısının 360 olması bekleniyor. Kongreye oy vermek için katılan delege sayısının 360 olması bekleniyor. Ve benim bir gazeteci olarak gözlemim şu ki Hurşit Yıldırım yeniden Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanı seçilecek. Burada bir problem gözükmüyor zaten. Tabii ki seçimdir bu. Tabii ki Sayın Kaşısarı da bu seçimi kazanabilir. Hem de demokratik yollarla olan bir seçime bizler de herkes gibi riayet edip asla itiraz etmeyiz. Sonucunu demokratik bir şekilde karşılarız.
Biz partili de değiliz ayrıca ama bir gazeteci gözlemiyle, bir gazeteci gözüyle yine bu konuyu da yorumlarız. Ama ben bugün özellikle birazcık Hurşit Yıldırım'dan bahsetmek istedim ve Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Kongresi'nde oy kullanacak olan delegelere kısa bir çağrıda bulunmak istedim. Neden? Şöyle anlatayım. Hurşit Yıldırım kendini bildiğinden bu yana Cumhuriyet Halk Partili. Yaşı 60. 25 yıldan bu yana da Gaziantep'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli yönetim kademelerinde görev aldı. Mesela il yönetiminde görev aldı. Mesela ilçe yönetiminde Şehit Kamil ilçe başkanlığında başkan yardımcılığı görevini yürüttü. Tam 10 yıl, dile kolay 10 yıl Şehit Kamil Belediyesi'nde ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde belediye meclis üyeliği görevi yürüttü ve etkin de bir muhalefet yürüttü. Bizler gazeteci olarak belediyelerin meclislerini takip ederiz ve biz o meclislerde Hurşit Yıldırım'ın bu etkin muhalefetini görüyorduk. Kente katkı sağlamak adına bir meclis üyesi olarak nasıl muhalefet edilmeli, hem de yapıcı muhalefet dediğimiz o muhalefet nasıl edilmeli, bunu Hurşit Yıldırım'da görüyorduk. Şimdi ekmeği ekmekçiye ver, yiğidi öldür, hakkını inkar etme diye bir laf var. Hurşit Yıldırım'ı yeri geldi birçok konuda eleştirdik bir gazeteci olarak. Kendisi de çok demokratik bir üslupla bu eleştirilerimizi özümsedi ve bize her daim dönüş yaptı. Hurşit Yıldırım evet sevilen bir siyasetçidir. Hurşit Yıldırım'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok büyük emekleri vardır. Bakın bu kongrede oy kullanacak olan delegelere çağrım şudur ki Hurşit Yıldırım gibi isimler Cumhuriyet Halk Partisi'ne lazım ve gerekli olan isimler. Bu isimler Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden geçtiği bu kritik süreç, bakın görüyorsunuz. Ta genel başkanın değişmesi gibi, genel başkanın işte tekrardan Kılıçdaroğlu olması gibi birçok birçok konular gündemdeyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle il ve ilçe kongrelerini gerçekleştiriyorken çok dikkatli davranması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni içine düştüğü bu girdaptan, bu sıkıntılı süreçten kurtaracak olan çünkü Hurşit Yıldırım ve bunun gibi partinin önde gelen, parti için uzun zamandan beri hizmet veren tecrübeli isimlerinin ilçe kongrelerinde, il kongrelerinde başarılı olmasını sağlayıp onları il ve ilçe başkanı seçmekten geçiyor bunun yolu. Cumhuriyet Halk Partisi ancak ve ancak bu sıkıntılı süreçten bu gibi tecrübeli isimler sayesinde kurtulabilir. Bu anlamda elbette Sayın Eren Kaşısarı demokrasinin gereğidir bu. Hurşit Yıldırım'ın karşısına aday oldu ve Seçimi, kongreyi de kazanabilir. Bizler de herkes gibi seçimin sonucuna saygı göstereceğiz. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin Şehit Kamil ilçesinde, ilçe kongresinde oy kullanacak olan 400 delegesi var. Bu 400 delegeden 360'ının kongreye katılması bekleniyor ve oy kullanması bekleniyor. Bu kullanılacak olan o 360 oyun da en az 210-215'ini Hurşit Yıldırım kazanarak yeniden ilçe başkanı seçilecek gibi görüyorum bir gazeteci olarak. Benim yorumum, delegelerle yaptığım görüşme, parti nabzını yokladığımda benim karşıma çıkan manzara bu. Tekrar ediyorum. Sayın Kaşısarı seçimi kazanabilir. Bunu da demokratik bir şekilde bir gazeteci olarak biz partili değiliz. Herhangi bir partiye mensup da değiliz ama demokratik bir şekilde bu sonucu da yine çıkar konuşuruz. Ama tekrar vurgulamakta fayda var ki Hurşit Yıldırım gibi isimlerin CHP'nin bu kritik sürecinde görev alması gerekli. Bakın, Hurşit Yıldırım'ın Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ndeki meclis üyeliği süreci, Şehit Kamil Belediyesi'ndeki meclis üyeliği süreci, daha önce il yönetiminde görev alması, yine Şehit Kamil İlçe Başkan Yardımcılığı gibi önemli görevleri yürütmesi ve 2 yıldan bu yana da Şehit Kamil İlçe Başkanı olarak görev yapması Hurşit Yıldırım'ın partideki başarısını ve partililer tarafından nasıl sevildiğini ortaya koyuyor. Hurşit Yıldırım'la alakalı iki noktaya ben özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Şehit Kamil İlçe Kongresi'nde oy kullanacak olan delegeler iki faktörü göz önünde bulundurmalı. Bir, Hurşit Yıldırım Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük hastalığı olan bu familya, bu gruplaşma olayı var ya, efendim işte Maviler CHP'li, Maviler grubu kendini bir sülaleden, bir akranlardan bahsediyorum, böyle bir gruptan, kendini Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahibi zannediyor. Bu sadece Şehit Kamil'de yok. Gaziantep'in genelinde var, bunu görüyorum ki. Mesela bir aile var. Komple o aileyi herkes de biliyor memlekette. CHP'li ya. Bu aile kendini CHP'nin sahibi zannediyor. Hurşit Yıldırım bu yapıları 2 yıllık ilçe başkanlığı sürecinde yok etti. Parti tabanıyla bütünleşti. Öyle kafasına göre birilerinin delege yazdırılmasına müsaade etmedi ve parti tabanındaki isimlerin, gerçek Cumhuriyet Halk Partililerin kongrelerde oy kullanma fırsatı elde etmesini sağladı. Birincisi bu. İkincisine gelince, bu daha da önemli bence.
Hurşit Yıldırım Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanı iken ve henüz 7-8 aylık ilçe başkanı iken yapmış olduğu çalışmayla Şehit Kamil Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırdı. Evet, son yerel seçimlerde Umut Yılmaz'la dip dibe, gece gündüz demeden uzun bir süre çalıştı. Belki de Umut Yılmaz'ın kendisinden daha çok çalıştı. Bunu söylemekte hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü bunu Gaziantep'te herkes biliyor zaten. Hurşit Yıldırım'ın 30 yıl sonra Şehit Kamil gibi büyük bir ilçeyi Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırması demek, Hurşit Yıldırım'ın yeniden ilçe başkanı seçilmesi için tek başına yeterli bir sebep demek. Benim bakış açımda bu böyle. Ben bu kameraların karşısına safi Hurşit Yıldırım'ı övmek için çıkmadım. Yeri geldi Hurşit Yıldırım'ı çok ağır şekilde birçok konuda eleştirdik. Kendisi de demokratik bir üslup ve tavırla bizim bu eleştirilerimizi özümsedi ve her daim bizlere ve tüm gazetecilere dönüşlerini sağladı. Partili partisiz ayırt etmeksizin kendisine gelen talepleri de bir ilçe başkanı olarak yerine getirmeye gayret gösterdi diye biliyorum. Böyle gördüm 2 yıllık süreci, böyle gözlemledim. Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edip AK Parti'ye katılmış olabilir. Bu tek başına Hurşit Yıldırım'ın da sorumluluğunda değildir. İl yönetimi, parti genel merkezi burada pasif kaldı. Ve Hurşit Yıldırım büyük emekler vererek, büyük bir siyasi çalışmayla Şehit Kamil gibi bir ilçeyi 30 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırmışken maalesef Cumhuriyet Halk Partililer Şehit Kamil Belediyesi'ne sahip çıkamadı ve Umut Yılmaz AK Parti'ye katıldı. Bu Hurşit Yıldırım'ın sorumluluğunda değil. Hurşit Yıldırım şimdi, kendisiyle çok kısa bir sohbet etme fırsatım oldu bu yoğun kongre sürecinde. Hurşit Yıldırım şimdi tekrar yapılacak olan diyor ilk seçimde Şehit Kamil Belediyesi'ni tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandıracağız diyor. Şehit Kamil Belediyesi'ne çok güçlü, çok sağlam bir aday göstereceğiz ve Şehit Kamil Belediyesi'nde yine diyor biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayraklarını dalgalandıracağız, seçimi kazandıracağız diyor. İnanır mıyız? İnanmalı mıyız? Bence inanılır. Çünkü Örneği en son yerel seçimler. Hiç kimse ama hiç kimse Umut Yılmaz'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nden Şehitkamil Belediye Başkanı seçileceğini düşünmezken Hurşit Yıldırım bu karşınızda gördüğünüz vatandaşa %39 ila %40 arası bir oy alırız ve Umut Yılmaz Şehitkamil Belediye Başkanı seçilir Cumhuriyet Halk Partisi'ne, göreceksiniz demişti. Bunu dün gibi hatırlıyorum ve aynen dediği oranlarla Umut Yılmaz Şehitkamil Belediye Başkanı seçildi. Tabii sonradan AK Parti'ye geçti, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edip, ama dediğimiz gibi bu Hurşit Yıldırım'ın sorunu ya da sorumluluğu değil. Kendisinin bu konuda vermiş olduğu çabaları da yine az çok biliyorum. Bu anlamda Şehitkamil İlçe Başkanlığı Kongresi'nde elleri sandığa giden o delegelerin bu hususları göz önünde bulundurmasını tavsiye ediyorum. Evet, ne diyordu rahmetli Neşet Ertaş? Uzun lafın kısası makbul. Bugünlük de söyleyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.